Usta sanatçı Edip Akbayram düşme sonucu iç kanama geçirerek Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavisi yoğun bakımda devam eden ünlü sanatçının sağlık durumu hakkında eşi Ayten Akbayram ilk defa açıklama yaptı. Ünlü sanatçı Edip Akbayram zatürre nedeniyle bir süre hastanede tedavi gördükten sonra taburcu edildi. Bir süre sonra ise düşmeye bağlı iç kanama nedeniyle Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. İki kez ameliyat olan Akbayram'ın yoğun bakımdaki tedavisi devam ediyor. Ünlü sanatçının kızı Türkü Akbayram sosyal medyadan yaptığı açıklamada babamız Edip Akbayram'ın Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki tedavisi devam etmekte olup en yakın zamanda sizlerle iyi haberler paylaşmayı umuyoruz demişti. 2 haftadır tedavisi devam eden Edip Akbayram'ın sağlık durumunu eşi Ayten Akbayram anlattı. Ünlü sanatçının eşi Milliyet'e yaptığı açıklamada halen yoğun bakımda, doktorları iyiye gidiyor diyorlar. İnşallah iyi olacak diye konuştu. Usta sanatçı Edip Akbayram düşme sonucu iç kanama geçirerek Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavisi yoğun bakımda devam eden ünlü sanatçının sağlık durumu hakkında eşi Ayten Akbayram ilk defa açıklama yaptı. Ünlü sanatçı Edip Akbayram zatürre nedeniyle bir süre hastanede tedavi gördükten sonra taburcu edildi. Bir süre sonra ise düşmeye bağlı iç kanama nedeniyle Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. İki kez ameliyat olan Akbayram'ın yoğun bakımdaki tedavisi devam ediyor. Ünlü sanatçının kızı Türkü Akbayram sosyal medyadan yaptığı açıklamada babamız Edip Akbayram'ın Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki tedavisi devam etmekte olup en yakın zamanda sizlerle iyi haberler paylaşmayı umuyoruz demişti. 2 haftadır tedavisi devam eden Edip Akbayram'ın sağlık durumunu eşi Ayten Akbayram anlattı. Ünlü sanatçının eşi Milliyet'e yaptığı açıklamada halen yoğun bakımda, doktorları iyiye gidiyor diyorlar. İnşallah iyi olacak diye konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.